Bacım. Gir içeriye. Hadi gir. Gel. Gir.
Ağzını kırayım.
<laughs> Salak çok hızlısın. Hah, Nereye gidiyorsun?
Aa, düştü yere.
Senin ağzını tükürürüm valla. Yakalarım ki seni. Yakaladım.
Yakaladın mı? Aa, kaçtı, bekle, yakaladım. Bak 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 bak, altta.
Ya. Bir dakika. Tam dursun orada ben.
Pantolonun altında.
Neredesin lan şapşal?
Pantolonun altındaydı.
Aa, annemin tişört. Aa, yakaladım.
Aa, yakaladın. Helal sana.
İşte kertenkele böyle yakalanır.
Aa, evet, şimdi dışarıya bırakalım.
Şimdi salalım bunu. Ay ne tatlı.
Ay. Ay.
Gene yakaladık.
<laughs> Yakaladın mı?
Evet, yakaladım.
Vallahi.
Evet.
Evet.
Ya buradan kaçar.
Kaçtı.
Kaçma.
Tut.
Ay çok güzel.
At camdan aşağı.
Çok güzel. Ağzına tükürdüm veledi seni.
Nasıl bakıyor?
Seni şeytan seni. Buradan atayım da bu cam kapanmıyor.
At camdan.
At.
Gitti.